Hepinize merhaba yıldızlarım. Bugün sizlerle birlikte yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesi açacağız. Burada ücretsiz var. İlk öncelikle mega kutuları açmak istiyorum. O zaman Bismillah diyorum ve açıyorum. Yani bundan da karakter gelmezse ben bir şey demiyorum gerçi. Bismillah diyorum ve başlayalım. C C kutu. Güzel kutu. O zaman açıyorum. Açtım. altı yazdı. Allah altı yazdı. Allah. Karakterim gelecek. Allah Allah. altı yazınca genelde parlaması lazım ama neden parlamadı? O zaman ikinci mega kutu açıyorum. Açtım. beş yazdı. Seçileceğinden pek emin değilim. O zaman bunun da gözlerine tıklayacağım. Taktik uyguluyorum. Hop, üçüncü mega kutu. yedi yazdı. yedi yazdı. Hop, parlıyor arkadaşlar. Şimdi buradan like atıp abone olursanız belki bir karakter çıkacak. Hadi like atın. Karakter çıksın arkadaşlar. Bekliyorum bekliyorum. O zaman açıyorum. Ve kostüm çıktı. Ne güzelmiş kostüm ya. Şimdi seçelim. Evet, bence güzel. Kostüm de çıksa iyi. Hop. Bu sefer burnuna tıklayacağım arkadaşlar. Taktiğe bak. Yine yedi yazdı. Yine yedi yazdı. Allah'ım. dört. Aha, dörtte parladı. Şimdi buradan bir de abone tuşuna basın, karakter gelsin. Kostüm de olur. Hadi bekliyorum bekliyorum. Bastım. Yine yanıyor. Yine yanıyor.
El Primo!
Tamam. Bence yine güzel şeyler çıkıyor. Ama ben karakter istiyorum. dört yazdı. Aha. dörtte yandı. Hop.
Time for trouble.
Rock yıldızı kol. Ay niye sürekli kostüm çıkıyor ya? Bir karakter ver bana. Ya insanlara yüz elmas çıkıyor. Bana verdiği elmas sayısına bakın arkadaşlar. O zaman yine iki gözüne tıklayayım, yedi yazsın. Tamam, altı yazdı.
Allah'ım lütfen artık karakter çık. Allah'ım Barley ne yapayım? Aynı ya. Yine yanıyor. Allah'ım. Hop.
Time to move to the boombox groove.
Brock sahilde. Of, bir sürü kostüm çıktı. Bitti deme mega kutular. Of, mega kutulardan bir şey çıkmadı. Hemen bu kırk iki star hediyesinden bir şey çıkar gibi hissediyorum. Allah'ım. Hop, bastım valla. O zaman ee, taktik uygulayalım. İlk önce bir taktik uygulamadan yapacağım. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Aa, otuz kredi geldi, tamam. Yine bir. Şimdi taktik gözüm kapalı bir sağ bir sol yapacağım. Ender çıktı. Bu sefer e, gözüne, sonra sağ şu tarafına, sonra soldaki bu tarafına, sonra aşağısına ve açmak için dokunma basacağım. Umarım çıkmaz. Ha, eller. Hop hop. Destansı. Şimdi sağ üst, sol alt, sağ üst, sol, sonra dokunma bas. Niye olmadı? Gel karakter istiyorum. Karakter efsanevi gel. Efsanevi geleceksin. Gizemli de olur bak. Destansı. Aa, sütunun şeyi açık. Destansı. Gizemli. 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 Tamam. Arkadaşlar şimdi sizce karakter mi çıkacak yoksa e, kostüm mü, altın mı çıkacak, bunu yorumlara yazın. O zaman açıyorum. Açtım. Geri tepmeli çevireceğim. Ha, ben ya hala bak hala like atıp abone olmayanlar var. Ben bu kadar burada şey yapıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Süper Ender. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Hop. Destansı. Tamam, artık bir taktik uygulamanın sırası. Alta bas. Üste bas. Alta bas, üste bas. Olmadı. Bir tane taktik vardı. Arkadaşımın bana söylediği bir tane taktik vardı. Messi sağ, Messi sol, Messi sağ, Messi sol olmadı. Bir de arkadaşım demişti ki Ronaldo ile yap. Tamam. Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ.
Bu da olmadı. Ben de kendi taktiğimi de deneyeyim. Belki olur. İlk önce yeşil yanıyor ya. Hangi Pokemon yeşilse ona tıklayacağım. Bulbasaur. Aha, oluyor sanki. Hangi Pokemon mavi? Ee, Squirtle. Riolu. Mor karakter. Mor. Mewtwo. Yani az da az çok işe yaradı gibi geldi bana. Bulbasaur, Bulbasaur, Bulbasaur. Bir şey olmaz. O zaman şimdi çok hızlı basacağım. Süper Ender. Ay bu karakter gelmedi ya. Benim hayattaki şansım yani. Allah'ım mega kutudan bari bir şey çıksaydı ya. Kaç tane kaldı? Süper Ender. O da olmadı. Şimdi o zaman ne yapalım? Ağzına dokunalım. Gözlerine dokunalım. Ve şuralarına dokunalım. Yine olmadı. Allah'ım. O zaman gizem yazana kadar hızlı basacağım. Destansı şey yapalım. Destansı neyse. Destansı gelene kadar hızlı yapacağım. Destansı ne destansı? Ya ben destansı istemiyorum. Gizemli ve gizemli ne? Efsanevi istiyorum. Oh. Ender ender süper ender. Dur. Kaiser'in taktiğini yapacağım. <clears throat> Ben Fatih Sultan Mehmet ve senin süper ender olmanı istiyorum. <laughs> Ben Fatih Sultan Mehmet ve senin destansı olmanı istiyorum. Ya. Ben Fatih Sultan Mehmet ve senin destansı olmanı istiyorum. <laughs> Olmadı be. <laughs> Ay süper ender süper ender ender bu ne ya? Destansı. Bir gizemli yazdı. Ha bitti deme. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ha sinirlenmeyeyim diyorum. Sinirlenmeyeyim diyorum. Hiçbir şey çıkmadı ya. Böyle bir şans olabilir mi arkadaşlar? Neyse. Supercell en azından mega kutuları az olsun düşünmüş. Bir tane mega kutu yollamış sağ olsun. Yani.
En azından mega kutuları yani şey oldu artık, iyi oldu. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.